Evet, bu haberi alınca ilk önce Pervin var. Sayın Soylu'nun bana söylediği şey şu. Size haddinizi bildireceğiz. Siz bunun hesabını vereceksiniz. Size artık yaşama hakkı yok. Sizler bu olayın sorumlu susunuz. Nereye gidiyorsanız gidin. CHP'ye mi gidiyorsunuz? Avrupa'ya mı gidiyorsunuz? Bu işin peşini bırakmayacağız ve bunun sorumlusunu da ortaya çıkaracağız. Pervin Buldan'ı aradın mı? Evet bu haberi alınca ilk önce Pervin aradım. Söylediklerinde eksik yoktur fazla vardır. Size artık yaşama hakkı yok. Kendisinin dün yaptığı açıklamada eksik yoktu. <laughs> HDP, PKK üzerinden milletten intikam almak bu kadar açık ve net. Buna kimse müsaade edeceğimizi düşünmesin. Bu topraklarda kimse PKK yeşertemez. İster CHP birlikte olsunlar, ister şunlarda birlikte olsunlar. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Soylu diyor ki ben müsteşarım vasıtasıyla valilere talimat gönderdim. Şehit cenazelerine Cumhuriyet Halk Partisi il başkanlarını almayacaksınız demiş dehşet verici bir açıklama. Valilere, evet, müsteşarın üzerinden böyle bir talimat gönderdim. Dehşet verici bir açıklama. CHP il başkanlarını bundan sonra şehit cenazelerinde protokole kabul etmeyin. Evet. Onların gideceği bir adres var, o adresi de onlara göstereceğiz. Onların gideceği adres şurasıdır. PKK terör örgütü mensuplarının cenazeleri var. Biz onları çok kısıtlı kaldırtıyoruz. O leşleri. Onlara bir kişilik kontenjanı moda ayıracağız. Sandıklarımızda ne yapacağız? Dehşet verici bir açıklama. Günlerce dedik ki terör örgütünü şımartmayın. Terör örgütünü şımartmaya gelmez. Ve Türkiye terör örgütüyle beraber büyük mücadele yapıyor. Bize her türlü eleştirin. Bize her türlü eleştiriyi ortaya koyun. Buna hiçbir şey söylemeyiz. Çünkü bu sizin en demokratik hakkınızdır, en tabii hakkınızdır. Ekonomide eleştirin, sağlıkta eleştirin, güvenlikte eleştirin ama terörle mücadelede asayişle eleştirin. Terörle mücadelede bizi eleştirmiyor. Terörle mücadele başka bir şeydir. Terörle mücadelede biz de eleştirin ama karşı tarafa siz <laughs> güç vermeyin, güvet vermeyin. Bugün karşı karşıya kaldığımız durum budur. Hepsi demir taş çıksın diye söylüyorum oy alabilmek için. Seçimini kime baktın Ne baktın sen? Akşener sana bunu baktı. Ben mahallede ki sana bunu baktı. Bir oğlum daha var, bir oğlum daha. Onu da size şehit verin, bu ülkeye şehit verir. milliyetçiyim diye sağda solda gezenler. Ben milliyetçiyim diye yeni parti kurup naralar atanlar. Hepsi demir taş çıksın diye söylüyor. Hepsi demir taş çıksın diye söylüyor. Var mı böyle bir şey ya? Oy alabilmek için. Batıya selam çakabilmek için. Onların şimşesinin altına girebilmek için. Batıya selam çakabilmek için. Onların şimşesinin altına girebilmek için. O zaman biz yanlış yaptık. Biz terörle mücadele ettik, yanlış yaptık. Bugün ne baktınız? uzun mu bak? Ne baktı size? 16 yaşındaki bir kız anasının dizinin dibinden daha kötü bir PKK terörist yapılamıyor. Akşener sana bu mu baktı? 16 yaşındaki bir kız anasının dizinin dibinden daha kötü bir PKK terörist yapılamıyor. Akşener sana bu mu baktı? onların çocukları da olmak istiyor, mühendis olmak istiyor. Çocuklar da terörist yapmak istemiyorlar. Bu bu sizi. Çocuklar da terörist yapmak istemiyorlar. Bu bu sizi. Asıllar Seçimini kime bastın? Seçimini kime bastın? Şuna Nasıl hesap vereceğiz şehitlerimize? Nasıl hesap vereceğiz? Kolay mı? Şehit olduğu zaman Yarım saat sonra o şehidin annesinin babasını arayıp başın sağ olsun demek kolay mı? Adam sağ olsun diyen o adamın altında ezile ezel onu. Ararım. Bir oğlum daha var, bir oğlum daha. Onu da size şehit veririm, bu ülkeye şehit veririm. Yeter ki bunlar başımıza çıkmasın diyen o aralara babalarını ne diyeceğim? Bir oğlum daha var, bir oğlum daha. Onu da size şehit veririm, bu ülkeye şehit veririm. Yeter ki bunlar başımıza çıkmasın diyen o aralara babalarını ne Tamam. başkanı olsan ne olur? Parlamentoya girsen ne olur? Hakaniyet olmaz, hakaniyet olmaz, adalet olmaz, adalet olmaz. Belediyelerin, belediyelerin paraları terörü akmıyor. Altı bin üç yüz kilometrenin üzerinde beton asfalt yaptı, sıcak asfalt. On milyon metrekare parke taş döşendi orada. Doksan üç tane belediye el koydu. Yüzlerce park, yüzlerce kültür merkezi, kadın kültür merkezi, gençlik kültür merkezi. Çocuklar üniversiteye hazırlanıyorlar. Ne bu bahtı size? Orada yağlı bir şekilde ele geçirdiler. Ve şimdi de bu sabah itibariyle bir de 10 kişilik bir terörist grubunu etkisi hale getirdiler. 10 kişilik ve terörle mücadele aldığımızda aynı şekilde devam etmektedir. Burada özellikle bu yapılanın e, kimsenin yanına kar kalmayacağını ve burada PKK'ya güç vermeye çalışanların da tekrar bir hayal kırıklığına uğrayacaklarını bir kez daha ifade etmek isterim. Teşekkür ederim. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Yorgunluğunuz geçti mi arkadaşlar? Evet. He? <laughs> başladı. şey Devam, devam. Ha, bir şey daha var. Ya özür diliyorum. Pervin bundan açıklamasını satır aralarında bir okursanız aslında bunların hangi zihniyette olacağını net bir şekilde görürsünüz. Bundan açıklamasında diyor ki bak bu tür insanlara karşı böyle bir davranış. Bu tür insanlar dedi kategorik olarak zihninde zaten ayırmış. Kategori kategorik olarak ona kendi kafasına cezasını kesmiş. Yani onun bir kere bu tip bir ile cezalandırılmasını tasvip etmeyiz diyor. Başka nasıl cezalandıracaksınız? E siz kimsiniz de cezalandırıyorsunuz? Bu aymazlık ve bu şımarıklık bir hukuk devletinin içerisinde kimse tarafından kabul edilemez. Dünyanın hiçbir demokrasisinde kabul edilemez. Dünyanın merkezinde bu tip bir cevabı verenin, büyükselde bu tip bir cevabı vereni iki elini kelepçeyle hafıza koydu. Dünyanın merkezinde. Bakın demokrasinin merkezi ve beşiği olarak nitelendirilen yerde yaptılar Hem de 21. asırda yaptılar. Hem de yıl yaptılar. Bakın. Bugün yaptılar. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bu tür e, kategorik olarak ayırıyor. Kategorik olarak ayırdıktan sonra da sanki adam AK Parti'yi Allah rahmet eylesin desteklemekle başka bir fikre sahip olmakla e, başka bir türe bürünüyor ve bu türün cezalandırılması da böyle olmaz diyor. Kendi cezalandırma mantığı ortaya koyuyor. Sadece bizim bu zihniyetle de bu terör anlayışıyla mücadelemizin aslında ne kadar doğru ve kararlı olduğunu ortaya koymaktadır. Ağrı Doğu Beyazıt'ta kardeşimizin 10 tane çocuğu var. insanlıktan nasibini almamış on çocuk. İnsanlıktan nasibini almamış ve canavarca katliamları takdir edenlere ve bunu özellikle altını çizerek söylüyorum bir terör örgütünün siyasi partisini destekleyenlere bir kez daha kulaklarına küpe olsun diye söylüyorum. Üçer öyle kolay değil kendi çocuğu kızamık olunca, öksürünce hastane hastane koşanlar, en lüks hastanelere gidenler, oradaki kardeşimizin kalbine nasıl bir süreçle katkı koydular, bu açıktır. Ben bunun ne demek olduğunu biliyorum. Yıllardır bu işlerin içerisinde bir arkadaşımız ve kardeşimiz. Allah razı olsun. Evet herkese çok teşekkür ediyoruz <laughs> <laughs> arkadaşlar. İyi ki varsınız. ama bunları da Bunları da ben alayım. <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>